Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Calypso ekibinden Volk Tyson. Bugün sizlere bizden istemiş olduğunuz Risen üç Titan Lords oyununa hazırlamış olduğumuz Türkçe Yama kurulumunu göstereceğim. Açıklamaya bırakacağım linklerden Discord sunucumuza veya sitemize gelerek yamayı indirebilirsiniz. Sitemizde konuya geldiğiniz zaman sol tarafta oyun hakkında bilgi, sağ tarafta Türkçe yamalı oyun içi görseller, alt kısımlarda da Türkçe yama bilgileri, notlar, emeği geçenler ve kurulum ve kaldırma bilgileri bulunuyor. Siz bu videoyu izlediğinizde bu videoda bu yan tarafta yerini almış olacak. İndir butonuna basarak yamayı indiriyoruz arkadaşlar. İndirmiş olduğumuz R A R dosyasını açıyoruz. R A R dosyasının içinden çıkan Türkçe yama egzesini oyunun kurulu olduğu ana dosya konumuna atıyoruz. Türkçe yama bu konumdayken yönetici olarak başlatıyoruz arkadaşlar. Karşınıza bu ekran geldiği zaman oyunu hangi platformdan oynuyorsanız o platformun yükle butonuna basın. Korsandan oynayan arkadaşların da Steam yükle butonuna basmaları gerekiyor. Türkçe yama kurulu uyarısı geldikten sonra tamama bastığımız zaman Discord adresimize ve sitemize yönlendirecek arkadaşlar. Burayı aşağıya alıyoruz. Burayı da kapatıyoruz. Burasıyla da bir işimiz kalmadı. Kurulum bu kadardı arkadaşlar. Yamayı kaldırmak isterseniz de yamayı kurduktan sonra yama kaldır egzesi geliyor. Yama kaldır egzesini yönetici olarak başlatıyoruz. Karşımıza gelen uyarıya evet dediğimiz zaman yama siliniyor arkadaşlar. Yamayı kaldırma işlemi de bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Herhangi bir sorun yaşarsanız bizlere Discord üzerinden, yorumlardan ve sitemizdeki yama destek bölümünden ulaşabilirsiniz. Calypso ekibi olarak iyi oyunlar dileriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.